Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda neler göreceğiz? Atatürk dönemi iç politika ve Atatürk döneminde yapılan inkılapları göreceğiz sevgili dostlarım. Peki bakalım arkadaşlar, sorumuzda ne sormuş bize? Türkiye'de demiş. Şöyle önce soru köküne bakalım. Uygulamalarının ortak ve temel amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bakalım. Eğitim devlet eliyle ve parasız olması demiş. Devlet hizmetlerinin hiçbir ayrım gözetilmeksizin herkese sunulması demiş. Hiç kimseye dini ve etnik yönden farklı bir davranışta bulunulmaması demiş. Türkiye'de yapılan bu uygulamaların demiş arkadaşlar, ortak ve temel amacı aşağıdakilerden hangisidir demiş sevgili dostlarım. Peki. Toplumda işsizlik oranını azaltmak olsaydı arkadaşlar bir fabrika, atölye, bir iş yeri açması gerekirdi. B olamaz, eledik. Halkı kendi kendine yönetir hale getirebilmesi için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Demokrasi yönünde bir çalışma olması gerekiyor. Mesela ne diyelim? Meclis, cumhuriyet, ulusal egemenlik ya da siyasi parti gibi kavramlar olması gerekir. Buna da yapamayız. Bireysel tercihleri ortadan kaldırmak, bunda da alakası yok arkadaşlar. Toplumdaki düşünce farklarını yok etmek. Bu arkadaşlar tamamen Atatürk'e ters bir olaydır. Şimdi eğitim devlet eliyle ve parası olması neyin göstergesi? Sosyal devlet anlayışının göstergesidir arkadaşlar. Devlet hizmetlerinin hiçbir ayrım gözetilmeksizin herkese sunulması yine neyin göstergesidir? Sosyal devlet anlayışının göstergesidir. Hiç kimseye dini ya da etnik yönden farklı bir davranışta bulunmaması arkadaşlar burada neyi gösterir bize? Eşitliği gösterir. Peki bunların tamamının ortak amacı arkadaşlar şıklarda birbiriyle kaynaşmış ve ayrıcalıksız bir toplum oluşturmaktır. Cevabımız A şıkkıdır sevgili dostlarım. Peki. Geldik arkadaşlar bakalım Kurtuluş Savaşı döneminde demiş. Durmadan hangilerinin yapılmasını zorunlu hale getirmiştir demiş arkadaşlar. Bu gelişme neyi zorunlu hale getirmiş? Buna bakalım. Arkadaşlar, İstanbul hükümetinin düşman yurttan atılmasını geciktirmesi. Bu ne demek arkadaşlar? Düşman yurttan atılmasını geciktirmesi yani arkadaşlar İstanbul hükümetinin milli mücadele aleyhinde arkadaşlar neler yapması? Politikalar yapması arkadaşlar. Bunu ne yapmayalım, unutmayalım. Mesela neler yapması? Mesela isyanlar çıkartması. Mesela ne yapması? Kuvayı İnzibatiye gibi arkadaşlar ne oluşturması? Bir inzibatiye gibi bir güç oluşturması gibi olaylar arkadaşlar. Peki vatanı kurtarmaya çalışanların yani milli mücadelecilerin İstanbul hükümeti tarafından vatan haini ilan edilmesi, İstanbul'dan yayımlanan fetva ve emirlerle halkın TBMM aleyhinde kışkırtılması. Yani bize burada şunu gösteriyor. İstanbul hükümetinin milli mücadele döneminde milli mücadele aleyhinde yapmış olduğu politikaları göstermiş. Peki İstanbul hükümeti milli mücadele aleyhinde politikalar yapmışsa bu neyi zorunlu hale getirecek arkadaşlar? Bakalım şıklardan. Arkadaşlar bu saltanatın kaldırılmasını arkadaşlar ne yapmıştır? Zorunlu hale getirmiştir. Saltanatın kaldırılması nedenlerden bir tanesi de buydu arkadaşlar. Peki bakalım saltanatın kaldırılma sebepleri neydi?
Ulusal egemenliğe ters olmasıydı. Milli mücadele aleyhinde ne yapması? Politika yapması arkadaşlar etkiliydi. Cevabımız nedir arkadaşlar? Adana'dır. Bunu unutmayalım. Peki arkadaşlar, aşağıdaki yukarıdakilerden hangileri okuma yazma oranının artmasında diyor arkadaşlar etkili olmuştur diyor. Yeni Türk harflerinin kabulü arkadaşlar etkilidir. Millet mekteplerinin açılması arkadaşlar yine eğitimle alakalıdır, etkilidir. Yani tekke ve zaviyelerin kapatılması arkadaşlar okuma yazmayla alakalı bir inkılap değildir. Bu genellikle arkadaşlar nedir? Sosyal nitelikli yapılan arkadaşlar bir inkılaptır. Atatürk ilkelerinden arkadaşlar neye girer bu? Laikliğe girer arkadaşlar. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevabımız 1-2 olacak. Yeni Türk alfabesinin kabulüyle beraber okunması ve anlaşılması ve yazması zor olan Arapçada Arap harflerinden yeni Türk alfabesine geçilmiş, okuma yazma oranı arttırılmıştır. Ve arkadaşlar halka yeni alfabeyi öğretmek amacıyla ne açılmıştır arkadaşım? Milli mektepler açılmıştır. Zaten bu ikisi birbirini arkadaşlar ne yapan? Tamamlayan arkadaşım, tamamlayan inkılaplardır. Bunları arkadaşlar ne yapmayalım? Unutmayalım. Güzel. Peki 1926 yılında kabul edilen Türk Medeni Kanunu'nun aşağıdakilerden hangisini getirdi arkadaşlar? Söylenemez demiş. Türk Medeni Kanunu kimden almıştık arkadaşlar? İsviçre'den almıştık. Türk kadına pek çok alanda haklar vermişti ama kadına vermediği tek hak arkadaşlar şuydu. O hak da arkadaşlar neydi? Kadına seçme, seçilme yani siyasi haklar ne yapmamıştır? Vermemiştir. Ama kadına iş hayatında kadın erkek eşitliğini vermiştir. Tek eş evlilik hakkı verilmiştir. Mirasta kadına haklar verilmesi özelliğini kazandırmıştır. Mirasta resmi nikah zorunluluğu getirmiştir ama kadına Türk Medeni Kanunu ne verilmemiştir arkadaşlar? Siyasi haklar, seçme ve seçilme hakkı arkadaşlar verilmemiştir. Bunu unutmayalım. Peki geldik. Fransız ve Rus devrimleri mevcut rejime karşı yapılırken demiş arkadaşlar. Türk İnkılabı hem mevcut rejimi hem de ülkeyi işgal eden İtilaf devletlerine karşı hedef almıştır diyor. Buna göre demiş, buna göre ne demiş? Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Hangisi de hangilerine ulaşılabilir diyor. Güzel. <clears throat> Şimdi Fransız ve Rus devrimleri mevcut rejime karşı yapılmışsa arkadaşlar demek ki şu ikisi neye karşı yapılmıştır? Ulusal egemenlik için yapılmıştır. Bunu bilelim. Ulusal egemenlik neydi? Halkın yönetimi ortak edilmesiydi. Fransız ve Rus devrimlerinde monarşi yıkıldığı için ulusal egemenlik yönlü yapılan bir adımdır. Yalnız Türk İnkılabı hem mevcut rejim diyorsa nedir bu arkadaş mevcut rejim? Ulusal egemenlik yolunda atılan adımdır. Bir de ne demiş? İtilaf devletlerini hedef almışsa, İtilaf devletleri ne yapıyordu arkadaşım ülkede? İşgalde bulunuyordu. Sen işgale karşı hareket ediyorsan bu neydi arkadaşım? Ulusal bağımsızlık yolunda atılan neydi arkadaşım? Adımdı. Peki.
Şimdi arkadaşlar buna göre hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir diyor. Bakalım. Türk İnkılabı ile Bağımsızlık ve Egemenlik Savaşı aynı anda verilmiştir. Evet arkadaşlar, milli mücadele hem ulusal bağımsızlık hem de ulusal egemenliği arkadaşlar beraber götürmüştür. Mesela bunun Erzurum, Sivas, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve Amasya Genelgesi bunun örnekleri vardı. Hatta arkadaşlar isterseniz o maddeleri bir hatırlayalım. Mesela Amasya Genelgesi'nde diyordu ki ulusun bağımsızlığını demişti. Ulusun bağımsızlığını, ulusun azmi ve kararı. Tamam, ulusun azmi ve nesi kararı kurtaracaktır demişti. Ulusun bağımsız, ulusal bağımsızlık, ulusun kararı derse ulusal egemenlik. Mesela ulusal iradeyi egemen, pardon, kuvayı milliyeyi etkin, kuvayı milliyeyi etkin, ulusal iradeyi, tamam, ulusal iradeyi egemen kılmak esastır demiş. Bakın Kuvayi Milliye neye karşı kurulmuştu? İşgale karşı. İşgale karşı kuruluyorsa ulusal bağımsızlık. Ulusal iradeyi egemen kılmak. İrade ne demek arkadaşlar? Karar demek. Yani bu iki madde birbiriyle arkadaşlar aynıdır. Hem ulusal egemenlik hem de ulusal bağımsızlık gerçekleştirmeye yöneliktir. Bunu bilelim. Peki Türk İnkılabı bilimsel temellere dayanmaktadır. Arkadaşlar bunu alamayız. Laiklik Türk İnkılabı'nın ön planda tutulmuştur. Bunu alamayız arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir oldu arkadaşlar. Cevabımız nedir arkadaşlar? Adana'dır. Yalnız şununla alakalı bir cümle söyleyeyim. Şu birinci öncüyle alakalı bir cümle söyleyeyim. Bizim bu milli mücadele, tamam, milli mücadele arkadaşlar neye karşı yapılmıştı? Hem şöyle söyleyeyim, milli mücadeleye karşı mesela İstanbul hükümeti ve arkadaşım İtilaf devletleri ne yapmıştı? Beraber hareket etmişti. Neden? İstanbul hükümeti milli mücadelenin hangi yöne karşı çıkmıştı? Ulusal egemenliğe arkadaşlar karşı çıkmıştı. Peki İtilaf devletleri neye karşı çıkmıştı? Ulusal bağımsızlığa karşı çıkmıştı ve bu yüzden arkadaşım milli mücadele hem ulusal egemenlik hem ulusal bağımsızlık savunuyorsa bu ikisi milli mücadele karşı ne yapmıştır? Birleşmiştir. Cevabımız arkadaşlar Adana'dır. Peki arkadaşlar bu durum hangilerine yol açmış, hangisine yol açmıştır diyor. Osmanlı Devleti'nde klasik eğitim kurumları diyor. Yani medreseler demek istemiş burada. Batı tarzı yüksek okullar ve azınlık okulları da mevcuttur. Bu neye neden olmuştur? Arkadaşlar demek ki Osmanlı Devleti'nde eğitim birliği, bütünlüğü yoktur arkadaşlar. Yani arkadaşlar ülkede birlik ve beraberliğin sağlanmasına olmaz. Sağlanmaması deseydi alabilirdik. A şıkkı gider.
Yetişmiş eleman eksikliği, buna ulaşamayız. Demokrasinin gelişmesi, buna ulaşamayız. Demokrasinin gelişebilmesi için kişisel hak ve özgürlüklerin genişletilmesi ve halkın yönetimi ortak edilmesi gerekiyor. Yalnız her okul farklı ve bir şeye bağlı değilse bu da ortak amaçla birleşmesi önler. Yani eğitim, öğretim birliği ve bütünlüğü olmadığının göstergesidir. Bu da gider arkadaşlar. Bunu da ne yapmayalım, unutmayalım. Peki buradaki karışıklık neyle giderilmişti? Tevhidi Tedrisat Kanunu ile arkadaşlar. Tevhidi Tedrisat Kanunu ile Türkiye Cumhuriyeti'nde eğitim birliği ve bütünlüğü sağlanmıştı. Tevhidi Tedrisat Kanunu ile tüm eğitim kurumları kime bağlanmıştı? Milli Eğitim Bakanlığı ne yapılmıştı? Bağlanmıştı sevgili dostlarım. Peki. Ne demiş arkadaşlar? Hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Bakalım. Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok partili döneme geçiş denemelerinin başarısızlıkla sonuçlanmasında diyor. Yani çok partili hayat, çok partili hayatta biz neden başarılı olamadık? Bunu sormuş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi halkın yenilikleri henüz benimsememiş olması. Evet arkadaşlar etkilidir. Çünkü inkılapları tam olarak oturtmaya çalışıyoruz. Birinci öncül doğrudur. Rejim karşıtı arkadaşlar faaliyetler doğrudur. Mesela nelerdir bunlar arkadaşlar? Birincisi Şeyh Said isyanı. Evet. İkincisi arkadaşlar ne olayı? Menemen olayı arkadaşlar. Bunlar çok parti hayatı olumsuz etkilemişti. Şeyh Said isyanı arkadaşım parti ne yaptı? Parti kapattı. Terakkiperver Partisi'ni kapattırdı. Menemen olayı ise arkadaşım parti kurulmasını, tamam, parti kurulmasını ne yaptı arkadaşım? Önledi diyelim. Önledi ya da geciktirdi diyelim. Menemen olayıyla biz bir parti kapatılması neden olmuyor. Ve Şeyh Said isyanı çıkması arkadaşlar zaten bu öncülle bu birbirini kapsayan şeylerdir. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Cevabımız hepsi olmuştur. Peki bu öncülü arkadaşlar şunları da ekleyebiliriz. Mesela dördüncü madde arkadaşım 2. Dünya Savaşı'nın ne olması arkadaşım? Belirmesi diyebiliriz. Evet, 2. Dünya Savaşı'nın belirmesi. Mesela 5. madde arkadaşlar inkılapların yerleştirilmek istenmesi. Anlaştık mı? Yerleştirilmek istenmesi de arkadaşlar olabilir. Peki arkadaşlar geçiyoruz diğer sorumuza. Aşağıdakilerin hangisi Cumhuriyet'in ilanının sonuçlarından biridir diyor arkadaşlar. Bakalım Cumhuriyet'in ilanının sonuçlarından biridir diyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şunu muhakkak bilelim. Cumhuriyet'in ilanıyla beraber laik devlet anlayışı yoktur. Bunu bilelim. Laik devlet anlayışına geçilmesi için neler olacak? Mesela saltanatın kaldırılması olabilir. Halifenin kaldırılması olabilir. Şer'i efkaf vekaletin kaldırılması olabilir. Ama arkadaşlar Cumhuriyet'in ilanıyla beraber biz laik yönetime geçmiyoruz.
Devlet başkanlığı ve devlet rejimi sorunun çözümlenmesi arkadaşlar cevap budur. Doğrudur. Bunu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Lozan Konferansı vardı. Lozan Konferansı nerede toplanmıştı? İsviçre'de. Lozan Konferansı'na gelmişti İtilaf Devletleri, hem Türkiye Büyük Millet Meclisi hem de kimi davet etti? İstanbul hükümetini geldi beraber davet etti. Peki. İtilaf Devletleri'nin Lozan Konferansı'na hem TBMM hem de İstanbul hükümetini beraber davet etmesindeki amaç Türk tarafını birbirine düşürerek konferansta elini güçlü tutmaya çalışmıştı. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi 1 Kasım 1922'de saltanatı kaldırarak ne yaptı? Konferansa tek gitti. Peki biz 1 Kasım 1922'de saltanatı kaldırdık. 1 Kasım 1922 saltanatın kaldırılmasından 29 Ekim 1923 Cumhuriyet'in ilanına kadar arkadaşlar biz ne olduk? Rejimsiz ve devlet başkansız, devlet başkanı olmadan arkadaşlar biz bir dönem geçirdik ve yani saltanatın kaldırılması rejim ve devlet başkanlığı sorunu başladı. Cumhuriyet'in ilanıyla beraber bu çözüm cevabımız Bartın'dır arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti'nin fiilen sona ermesi. Bir devletin fiilen sona erebilmesi için o devletin başkentinin ne yapılması gerekiyor? İşgal edilmesi gerekir. Güzel. Peki Güçler Birliği ilkesinin uygulanmaya konulması. Arkadaşlar Güçler Birliği Cumhuriyet'le beraber ortaya konulan bir olay değil ki, daha TBMM açıldığı günden 24 Nisan önergesinden itibaren uygulanan bir sistemdir. Çok parti hayata geçilmesi olmaz arkadaşlar. Çok parti hayata geçilmesi, yani şöyle söyleyeyim, Terakkiperver'in kurulmasıyla arkadaşlar geçilmiştir ama kesintisiz olarak deseydi arkadaşım ne olacaktı? İkinci Dünya Savaşı olacaktı arkadaşlar. Yani cevabımız ne oldu arkadaşım? B şıkkı oldu. Saltanatın kaldırılmasıyla başlayan rejim ve devlet başkanı sorunu Cumhuriyet'in ilanı ne yapılmıştır? Çözülmüştür. Peki. Gelişmeden hangileri inkılapların yerleşmesini diyor arkadaşlar kolaylaştırmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım hangileri inkılapların yerleşmesini kolaylaştırmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Sarık ve fesin yasaklanması arkadaşlar bu bir inkılaptır. Bu bir inkılabın yerleşmesini kolaylaştırmaz. İkiler gitti kafadan. Peki arkadaşlar, saltanatın ve hilafetin kaldırılması rejim ve inkılap karşıtlarının güç aldığı bir makam ve mevkimin ortadan kaldırmasından dolayı inkılapları ne yapar arkadaşlar? Kolaylaştırır. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. Peki aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde yapılan inkılaplara karşı bir tepki olarak ortaya çıkmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım hangisi bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Bakalım.
İstiklal Mahkemenin kurulması arkadaşlar bu inkılaplara karşı tepki olarak ortaya çıkmamıştır. İnkılaplara karşı olan kişilere tepki olarak ortaya çıkmıştır. Adana şıkkı olmaz. Zaten İstiklal Mahkemeleri Cumhuriyet döneminde inkılabı ve rejimi korumak amacıyla arkadaşlar tekrardan kurulacak. Peki bakalım Takriri Sükun Kanunu'nun çıkarılması. Arkadaşlar Takriri Sükun yasası Şeyh Said isyanı sonrası arkadaşım kurulan bir kanundur. Yani İnkılabı ve rejimi korumak amacıyla yapılmıştır. Bu da olmaz. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması. Arkadaşlar bakın. Serbest Cumhuriyet Fırkası kim tarafından kurulmuştur? Ali Fethi Okyar tarafından kurulmuştur. Yalnız Ali Fethi Okyar tarafından kurulan bu parti CHP'ye tepki olarak ya da o dönemde yapılan inkılaplara tepki olarak kurulmamıştır. O dönemde CHP'nin başkanı olan Mustafa Kemal'in desteği doğrultusunda Ali Fethi Okyar tarafından kurulmuştur. Yani desteklenerek kurulmuştur. Bunda alakası yoktur. Zaten Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kapatan kişi Ali Fethi Okyar'dır. Ali Fethi Okyar'ın bu partiyi kapatmasının sebebi de şu. Parti içerisinde rejim karşıtlarının olmasıdır. Bu da gider. Peki Lozan Antlaşması meclis tarafından onaylanması. Arkadaşlar bunun inkılapla alakası yok. Yalnız Şeyh Said ve Menemen isyanları arkadaşlar rejime ve inkılaplara karşı çıkan iki tane önemli gelişmedir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar bu videomun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.